Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eray. Evet, bugün sizlerle beraber OSM Günlük Maçlar serimizin 10. bölümündeyiz. Evet, 10. bölümde tekrardan merhabalar sizlere. Geçen bölümde çok inanılmaz maç yaptık. 9. bölümde, evet 9. bölüm şu ana kadar oynadığımız en iyi maç, en iyi bölümdü açıkçası. Gerçekten başlıktaki video açıklama yalan değil. Gerçekten dilim devam kurudu. Yani olağanüstü maçlar geçirdik. Bu bölümü bırakın, direkt o bölüme geçin. Ondan sonra gerekirse buraya gelebilirsiniz diyorum. Ve Tottenham'la ilk maçımıza başlıyoruz. Maça başlarken de aşağıdan kanalıma abone olup videoda bir like atarsan çok mutlu olurum. Beni desteklemiş olursun. Hep beraber büyüyelim. Ne dersin? Senin fikrin. Beğenirsen, hoşuna giderse kanalımda abone olup like atabilirsin. Evet, ilk atak bizden geliyor. Zlatan'la ve gol! Zlatan İbrahimovic değil pardon. Oyarzabal atmış. Zlatan'dan bir asist. Dakika 8. Ve bir de sakatlık geçiriyor Sayvet karşıdaki rakibimiz. Oyarzabal, Mario Fernandez güzel bir pas. Fatih ceza sahası köşesinden kaleye yokluyor. Mario Fernandes Fatih'e. Fatih bakalım 2-0 yapacak mı? Yapamadı. Ansu Fati. İlk 20 dakikada çok iyi oynadık. Bir korner Hakan. Hakan galiba yekti, tam hatırlamıyorum ama Zlatan kaçırdı. Zlatan İbrahimovic kaleci kurtardı diyor. Fatih top önünde buldu, şut yapıştırdı. Genç oyuncu Fatih, 18'lik Fatih kaçırdı. Bir fırsat daha kaçtı. Kaleci inanılmaz işler yapıyor. İlk 25 dakika diyebiliriz. Newcastle uzun bir aradan sonra bir şut şansı yakaladı. Hayden'dan Andy Carroll'a, Carroll vurdu. Bir fırsat daha kaçtı. Bu sefer Newcastle'dan kaleci harika bir şekilde kurtardı. Isco sarı kart gördü ve hakemi çaresiz bıraktı. Bir sarı kart da Almiron'a geldi. Karşılıklı sarı kartlar arka arkaya. Isco güzel bir oyundu. Oyarzabal hem kendisini hem takımın ikinci gol için kaleciyle karşı karşıya. Mikel Oyarzabal 2-0 oldu. Hem kendisini hem takımının ikinci golünü atmış oldu ve ilk yarıda Tottenham 2-0'lık üstünlükle giriyor ilk devreye. Heyecanlı bir ilk yarı izledik aynen dediği gibi ve kısa bir reklamdan sonra tekrar söyleyeyim. Reklamların ardından devre arasından oyuncularımız çıktı ve bakalım ikinci yarı başladı. İkinci yarıda güzel bir skorla Fatih topu Merih Demiral'dan aldı. Merih Demiral asist yapabilecek mi bakalım. Ansu Fati kaçırdı. Merih Demiral'la oynuyoruz ilk 11'de. Artık ligde bizi zorlayacak son maça kadar hiç kimse kalmadı. Oyarzabal güzel bir pas attı. Fatih kaleciyle karşı karşıya. Fatih kaçırdı. Oyarzabal asist yapabilecek mi bakalım. Direkten dönmüş. Direkten döndü.
Fatih ceza sahasında güzel bir orta açıyor. İbrahimovic topa yükseldi. Zlatan İbrahimovic. Zlatan kaçırdı. Bakalım golünü atabilecek mi Zlatan'ın? Gol atması lazım çünkü gol krallığında bizim şu an üstünlüğü fark 3-5 gol farkla üstün. Bizim takımdan çok gol atan oyuncu. Ki Oyarzabal da şu an yakalamak üzere. Fatih de arkadan geliyor. Oyarzabal kusursuz bir orta açtı. Matthijs de Ligt geçen maç hat-trick yapmıştı. 3 asist yapmıştı. Bu maçta da gol atıyor. Matthijs de Ligt, Oyarzabal bir de asist yazıyor. Hanesine de Ligt'ın da bir golü olmuş oldu. Oyarzabal'dan 2 şut kaçırdı. Of of of. Bir sakatlık daha Newcastle'da. Beyin sarsıntısı Lewis'e de geçmiş olsun dileyelim. İbrahimovic adresi teslim orta. David Silva. David Silva pozisyonu soktu. İbrahimovic bir asist mi yapacak bu sefer? David Silva kaçırdı. Az farkla direğin yanından kaçtı. Yüksek baskı altında Oyarzabal'a geldi. Oyarzabal bakalım hat-trick yapabilecek mi? Mikel Oyarzabal dakikalar 81. Mikel Oyarzabal fırsatı kaçırdı. Kaleci yine inanılmaz kurtardı. Gerçekten Newcastle'a karşı çok çok rahat bir şekilde tek kale oynadık diyebiliriz. Ve son düdük geldi. Güzel bir 3 puanı deplasmanda 3 golle alıyoruz. Güzel ve rahat bir maç geçti açıkçası bizim adımıza. Yani hiç zorlanmadık. Tek kale bir maç oynadığımızı söyleyebilirim. Devam edelim bakalım ligdeki arkamızdaki rakiplerimizden puan kaybeden olmuş mu? Umarım kaybetmişlerdir. İzlemediyseniz bir önceki bölümde izlemeyi unutmayın. Orada skorları gösterdim. Gördüğünüz gibi burada 93, 92, 92'ye geldi. Yani geçen bölümü mutlaka izleyin. Dediğim gibi tekrardan söylüyorum. Bu bölümü şu an buraya kadar izlediysen bırak ve bir önceki videoya dön. O kadar ciddiyim ki. Antrenmanlarını geçelim. Şurada rakiplerimizin hemen şurada gözlerine bakalım. Form. 93, 92, 92 gidiyoruz. Daha 4 maç var. 12 puan, 105 puan gibi çok ciddi bir puanla bitirebiliriz ligi. Ve 101 gole ulaştık. 100 golü aşan ikinci takımız. Menajer listesinde liderliğimizi sürdürüyoruz. Ama arkamızda Chelsea gelmiş, çok dip dibeyiz. O gol kralında Hazard ve Serge Gnabry bir gol ortalama oynuyor. Zlatan bu sefer gol atamadı. Oyarzabal 15 gole geldi, yakaladı. Bir de asist yaptı Oyarzabal. Belki asistlere girmiştir sanmıyorum. İbrahimovic'in 6, Hakimi'nin 6. Onun işte Hakan Çalhanoğlu bu maçı yoktu. Yorgundu kendisi. Oyarzabal'ı da burada görüyoruz. 19 gole katkı. Zlatan 23 gole katkı. Kadro değerlerine hemen göz atalım. Arkasından geçelim Leicester'a. Kadro değerinde de her zamanki gibi arkamızdan Everton geliyor. Onun dışında zaten pek de bir şey yok. Arsenal'ın da liderliği aldığını görüyoruz ortalama kadro değerinde. Bu da ilginç.
Rakibimizin skoruna bakmaya gerek yok. Onlar zaten yenmişler. Ama yine de bir göstereyim, sizi kırmayayım. Belki isteyenleriniz vardır arada, ne önemli sonuçları. Sürpriz bir skor varsa bakabilirsiniz. Çok Volt 10-0 8-0 ama yok. Burada bir 5-2'lik Southampton 13'tekiler. Sıradan galibiyetler diyoruz ve Leicester City ikinci takımımıza geçiyoruz. Leicester'da da şu an ciddi bir yükselişteyiz açıkçası. Arka arkaya mağlubiyetler almıştık iki tane galiba. Şu an iyi bir şekilde yükseliyoruz. Geçen bölümde inanılmaz bir galibiyet aldık Chelsea'ye karşı hem de. Bu sefer de Everton'la oynuyoruz. Evet. Oo. Ben kadro ayarla. Aynen ayarladım. Ayarladım kadroyu, o kadar eminim ki. Everton önümüzde. Kazanırsak Everton'un puan farkını çok az bir miktara düşüreceğiz. Az bir puan farkı, tam hatırlamıyorum şu an, o yüzden söylemeyeyim, yalan olmasın. Everton'un bizden 8 milyon gibi ciddi bir ortalama kadro değerinde üstünlüğü vardı. Richarlison Everton'un bir tık daha üstün başladığını söyleyebiliriz. Ve bakalım golle sonuçlandırabilecekler mi ataklarını. Valverde geliyor. Valverde orta sahadan kaçırdı Valverde. Güzel. Güzel. Fırsatları kaçırıyorlar. Biz az gelip gol atmaya çalışacağız. Çünkü defansif taktikle çıktık. Çok mu defansife çekilmişiz acaba? Bir fırsat daha kaçtı. İlk yarım saatte bizi inanılmaz bir şekilde boğdular. Kendi sahamızda derken formu çok yüksek olan bir Drogba çıktı ya. Drogba şu an gol krallığına bile oynuyordu arkadaşlar. O kadar iyi gidiyordu ki Mbappe'yi yakalamak üzereydi. Yani 10 golü geldi. Çift taneler çıkmıştı Drogba. Çift taneler çıkan ikinci oyuncumuzdu. İlk yarıda Everton'un oynadığı bizim kalede kendi kalemizde çekildiğimiz bir ilk yarı izledik. Reklamlardan sonra bakalım skor değişecek. Reklamlar bitti. Nefes kesen bir Everton ilk yarısı izledi diyebiliriz. Olacaklar böyle. Buradan bir puan benim için de yeterlidir açıkçası. Bir kırmızı kart görseler maçı çok değiştirebiliriz ama Dybala'dan güzel pas. Haydi Mbappe. 112'lik Mbappe. Ceza sahası dışında kale yokladı. Dakika 49. İlk tehlikeli hatamız. Bu da 49. dakikada gelmiş oldu. Mbappe, Dybala, Valverde'den güzel bir pas. Richarlison kaleye yokluyor. Hocam offside gibi geldi ama. Dur geç, daha gol olmadı. Daha gol olmadı pardon. Richarlison için şanssız bir an. Kaleci kalesinde Boateng'in bir sarı kartı var. Çağlar köşe vuruşuna çıkar, bir kafa atarsın he. Valverde müthiş bir oynadı. Benzema gole gidiyor. Belki ara pas attıysa orada bir offside olabilir. Benzema maalesef topu ağlarımızda görüyoruz ve geriye düştük. Ama dediğim gibi VAR sistemi var burada, araya devreye giriyor. Bakalım golü geri alacaklar mı? Almadılar arkadaşlar. Bir dakika geliyorum. Bir dakika geliyorum.
Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Ufak bir ara geldi. Oyun için özür dilerim ama siz zaten görmemiş olursunuz. Evet. Bu arada şut kim çekti ya? Bir an dikkatim dağıldı. Thomas Müller direkten döndü. Şu direkler çok canımızı yaktı ya. Davis kusursuz bir orta açtı. Coutinho sadece dokunması yeterli ki 2-0 oldu. Maalesef ki topa yine alanımızda. Antrenman kampına gitmiş olabilir mi? Çok zor ya. Şuradan 2-2 olsa var ya, ben burayı yıkarım. Ben burayı yıkarım ama şu 2-0 gelecek mi ki Ramos ve Valverde. Yok ya, yapabileceğim bir şey yok ya bu maç. Bizden güçlü bir rakiple oynuyoruz yani. Dünyanın her yerinde neredeyse güçlü takım her zaman favoridir. Çağlar'dan güzel bir orta. Thomas Müller bakalım topu atabilecek mi kafayla? Thomas Müller. Gol geldi. Thomas Müller. Çağlar'dan asist geldi. Thomas Müller attı. 72. Haydi çocuklar. Haydi Mbappe. Osimhen oyuna girecek. Benzema sahayı terk ediyor. Valverde müthiş oyuncu. Richarlison gole gidiyor. Bunu yemeden bir tane daha kontratak yapıp ikinci atar mıyız? Bunu yemedik. Bu çok güzel birincisi oldu. Direkten döndü. Bir de kontratak kalkarsak çok iyi olur. Hoca son düdüğü çaldı. Everton'un çok daha üstün oynadığı bir maçta 2-1 güzel, aslında fena olmayan bir skorla ayrıldığımızı söyleyebilirim. Benim adıma fena olmayan bir maç çıktı. Takımımı tebrik ederim şimdiden, mücadelesini verdiler. O yüzden diyeceğim başka bir şey yok. Şanssızlık demeyeceğim. Rakibimiz bizden güçlüydü ve daha güzel hak ettikleri bir maçı kazandılar. Asist de Çağlar yaptı. Bu da güzel bir şey oldu bizim için. Tabii puan kaybı istemezdik ama sağlık olsun diyelim. Puan durumundaki farklara bakalım. Neler olmuş neler bitmiş ki Chelsea gelmiş bizi geçmiş tekrardan. Liverpool arkamıza yapışmış. Bu maçı kaybettik ve puan farkı Everton'da maalesef ki 8'e çıktık. Kazansaydık 2 yenecekti. Bu da ayrı bir konu. 62-60 olacaktı. Biz de şu an 4. sırada 62 60 60 62 63 olacaktık. Yapacak bir şey yok. Mağlubiyetle tekrardan tanıştık ki bu arada Manchester City'de bir puan kaybı yaşamış. O da ikinci mağlubiyetini almış oldu ligde. Menajer listesinde 4. sıraya yükselmişiz. Ya da 3. sıradaydık galiba biz. Bunu yenseydik çok iyi bir şey olacaktı bizim adımıza. Onun dışında bizim oyuncularımızdan Thomas Müller attı. Belki girmiştir diyecektim. Ve Drogba burada gördüğünüz gibi 10 gol atmıştı. Bu maç belki 2 tane atardı. 12 ve neden olmasın. Umarım sakatlığı uzun değildir. Mbappe, Drogba'mızın ona da bir hemen göz atalım. Sakat oyuncuya baktığımızda Didier Drogba'nın 4 maç.
Umarım kimi Liverpool mu? Ha, West Ham oynamışız, tamam. West Ham United nerelerde diye baktığımda West Ham United 13. Bundan sonra bir tık rahat maç olacak. Bizim için dinlenme olacak. Çünkü bundan sonra da inanılmaz maçlar bizi bekliyor olacak. Liverpool 1-0 Crystal Palace'a zorla geçmiş. Arsenal 4-0 rahat bir şekilde geçmiş. Bunun dışında Manchester United 4-1, Manchester City Chelsea'yi kaybetmiş ki bizim dünkü maçta Chelsea'ye döşenmiştik arkadaşlar. Çok net bir şekilde döşenmiştik yani. İlginç City'yi kaybetmesi. City'nin Chelsea'ye kaybetmesi, yanlış söyledim. Yani ilginç bir skor. Antrenman kampına gitmiş mi diye bakacağım. O yüzden bir girdim ama ya da girdi de bizde gözükmüyor mu bilmiyorum ama ilginç bir şekilde 12 şuta 15 şut yenmişler. Helal olsun diyelim kendilerine, Chelsea'ye. Evet. Onun dışında da bir sürpriz bir skor. Southampton 7-0 yenmiş. 1-0, 2-0, 1-1 diye gitmişler böyle. Evet. Şurada görünüyor ve bir West Ham arası var. Arkasında Manchester City, bir Manchester City, arkasında bir Newcastle United, arkasında bir Southampton, arada bir West Bromwich bizim mola yapacak, arkasından devam edeceğiz. Bu maça yedek çıkıp kupada yarı finalden finale atlamaya çalışacağız ki burada da City'yi geçebilirsek ben yenebileceğimiz bir takım olduğunu düşünüyorum. Yenebileceğimiz iki takım diyebilirim. Ama antrenman kamplarını ayarlayacağız. Onun dışında diyebileceğim başka bir şey var mı? Yok. Ligde 5.yiz. İlk 4'te oynuyoruz. Dediğim gibi ilk 2 zor bizim için ama ilk 4 benim için yeterlidir diyorum ve son takımımız olan İtalya yani Lazio'ya gidiyoruz. Lazio. Nasıl okunuyor? Lazio diye mi? Lazio. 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 Buraya bir T getiriyorum, bilmiyorduk. Bilmiyorum en azından. Evet. Kendi sahamızda Torino'ya karşı rahat bir maç çıkaracağımızı düşünüyorum açıkçası. Son Heung-min Goretzka tarafından mükemmel bir pas. Son Heung-min kaleciyle karşı karşıya. Dakikalar 4. Tabelada 1-0'lık Lazio üstünlüğü. Dakika 4. Son Heung-min. Heung-min Son diyeceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın ama. Evet. Hakem golümüzü verdi. Müdahale olmadığını söyledi ve santra vuruşuyla maç tekrardan başladı. Linetty harika bir şekilde topu kazandı. Verdiği için şut şansı. Simone Verdi'ydi galiba. S Verdi yazacağım bakalım. Yok, sadece Verdi yazdı. Kalecimiz kurtarmış. Mbappe. Haydi oğlum, golcü oyuncumuz Mbappe. Frikikten topu ağlara gönderebilecek mi? Tabii ki gönderebilecek. Kylian Mbappe. Çok özel bir oyuncudan mükemmel bir gol. Boateng'e bir sarı kart. Hızlı hücum, kaleye gol atarak deneyecekler. Edera. Edera.
Lazio'da biliyorsunuz ki kazandığımız hiçbir maçta gol yemedik. Bu da en büyük sevindirici haberimiz. Gerçi geçen maç yedik galiba Parma'dan bir tane. Ama o da videoda mıydı? Videoda da olmayabilir, tam hatırlamıyorum. Üçüncü gol için yüklendik. 20 dakika 28. Mbappe bir fırsat daha kaçırdı ama kaleci inanılmaz işler yapıyor. Yine ayakta tutmaya çalışıyor. Serge Gnabry'den güzel bir pas. Heung-min Son topu ağlara gönderebilecek mi bakalım. Dakikalar 31. Gelmedi gol. Son Heung-min. Son Heung-min. Bir fırsat daha kaçtı. Mbappe topu önünde buldu. Şutu yapıştırdı. Kylian Mbappe. Dakikalar 43-0 olacak mı? Olmadı. Bir fırsat daha harcıyoruz. Dakikalar 40. Rakibimizin şutu yok diğercesine. Yani 3. şutları Miliko. Evet. Miliko atamadı. Kaleci kurtarmış. Kaleci zaten çok da bir şey uğraşmıyor. Son Heung-min, Son ve Mbappe inanılmaz işler yaptı ilk yarıda. 3 gelecek mi derken dakika 43. Son, son, son ne güzel vurdu. 3-0 dakikalar bir dakika sonra Walker'dan bir pas. Heung-min Son kaçırdı. Dakika bir dakika sonra bir daha gol atabilecekti. Heung-min Son ilk yarıda fırtına gibi oynadı. Şu anlık ilk yarıdan maçın adamı, ilk yarının adamı diyebiliriz. İkinci yarıdan sonra devam edeceğiz reklamlardan sonra ikinci yarı. Heung-min Son rüzgarı vardı ilk yarıda diyebiliriz. Etkileyici bir oynadık. Yine 3-0 öndeyiz. 2-0, 3-0 onlara alıştığımız bir skorlar oldu artık. Heung-min Son bu kadar yetmez diyor ve 55'te hat-trick. Son Heung-min. Kai Havertz'ten de güzel bir asist. Boateng'den güzel bir pas. Serge Gnabry kaleciyle karşı karşıya. Kalecinin köşesine ceza sahası çizgisinden yokladı ama top ağlara gitmedi. Bir fırsat daha kaçtı. Kaleciden yine inanılmaz bir kurtarış. 4-0 öndeyiz ama baskımızı geriye çekmiyoruz ve arttırmaya devam ediyoruz. Sürdürüyoruz diyelim. Boateng çıktı. Marcelo giriyor yedeklerden. Bu maç dinlendirdik çünkü zorlu maçlar yaklaşıyor. Carvajal tarafından güzel bir pas. Serge Gnabry'e. Serge Gnabry kaya sahası dışından kale yokluyor. Serge Gnabry vurdu. 5 geliyor mu? Kaçırdık. 8-0 kaybettiğimiz maçın acılarını, avarajlarını tekrardan toparlamaya çalışıyoruz. Onu da izlemediyseniz 7. bölümdeydi yanlış hatırlamıyorsam veya 6. bölümde o maçı izleyebilirsiniz. Bizi perişan etmişlerdi. Son Heung-min top önünde buldu ve şutu yapıştırdı. Heung-min Son. Heung-min Son kendisinin 4. takımının 5. golü. Dakika 82. Carvalho'dan güzel bir pas. Son Heung-min bir de röveşataya kalkıyor. Dakika 87. 5. gol gelecek mi bakalım. Heung-min Son vurdu, kaçırdı. Dakikalar 87 artık son saniyeler ama Heung-min Son için durmuyor. Heung-min Son durmuyor gerçekten. Evet, rakip bu sefer de İtalya'daki rakibimizde bir sakatlık.
Tamam hoca biter herhalde. 90 artı 1'de 5-0 ne değişikti. Ve Heung-min Son'un attığı 4 golle beraber toplamda da 5-0'lık bir skorla alıyoruz. Kendi sahamızdan tebrik ederim. Gerçekten güzel bir oyundu. Heung-min Son gol fırsatı vermedi diğer oyuncularımıza. Mbappe de frikikten atmış oldu diyelim ve çok çok iyi bir galibiyet ve bu da bizim için çok önemli oldu. Evet. Bir sonraki maçımız Atalanta ile olacak ki biz burada bir Juventus'u geçmişiz. Allah Allah, Juventus'a bakın siz. Juventus şu an çok kötü gidiyor. 28 Atalanta 28. Atalanta'yı yenersek 6. sıraya yükseleceğiz. İlk 4 aramızda sadece 2 puan 4 puanlık bir fark var. Hiçbir şey diyebiliriz bizim için. Gol sayımız gayet iyi. Fiorentina'ya bir 8-0 kaybetmesiydik. Şu an averajımız ligin en iyi takımlarından bir tanesi olabilirdi. Fiorentina maçı gerçekten çok kötü bir şey oldu. Onun dışında hiçbir şekilde kötü gittiğimi söyleyemem. Gayet iyi bir şekilde ilerliyoruz. Menajer listesine baktığımızda 6. sıraya yükselmişiz diyeceğim de zaten bir kişi ayrılmış. En golcü oyuncularda Heung-min Son girmiş mi diye baktığımda yok. 6 golle giremez tabii ki. Asistlerde Kai Havertz'in girdiğini düşünüyorum ki o da girememiş. En çok katkı verenlerde ise orada da kimsemiz yok. En golcü oyuncularda Mbappe'miz vardı. 7 maç 7 gol. Güzel. Mbappe güzel bir şekilde devam ediyor kendisi. Serilere baktığımızda da güzel bir seri yakaladık. 3 maçlık galibiyet serimiz var ki Atalanta'nın bu hafta Atalanta kaybetmiş. O yüzden puanlarımızı eşitledik. Oo, bu bizim için çok iyi oldu. Atalanta 7 milyonuna kadro değeri bizden çok daha düşük. Ben tahminimce Atalanta'yı da parçalayabiliriz. Onun dışında sarı kart, kırmızı kartlarda 19 sarı kartımız var. Kaç maç daha? 19 maç değil ya. 10 maç oldu mu? 14 maçta. Onun dışında da burada başka bakabileceğimiz bir şey yok. Skorları hemen sizlere gösterelim ve bunun ardından da videoyu sonlandırmaya gidiyoruz yavaş yavaş. Inter'e kaybetmiş Atalanta ki normal. Bu arada Fiorentina 1-7-0'lık daha galibiyet almış Spezia'ya karşı. İlginç. 7, 8 bize 7 oraya. 15 gol 2 maçta. Bizim zaten 30 golümüz var 14 maçta. İlginç. Evet, Milan burada 1-0 kazanmış. Onlara bir bakacağım. 1-0 ucundan kazanmış. Nasıl kazanmış ona bir göz atacağım da boşver. Şöyle benim yok, kendi masum şey değil ya. Şu Inter maçına başlayalım bakalım. Nasıl taktik yenmişti ama taktiği değiştiriyorlar mı hiçbir fikrim yok. Oraya da bakmayacağım. Burada da videoyu sonlandıracağım, evet. Bugün yine güzel bir şekilde 3'te 3 yaptık. Yarın güzel maçlarımız olacak. Özellikle de İtalya'da gördüğünüz gibi Lazio Atalanta derbisi gibi bir şey diyebiliriz. İtalyan derbisi. Evet. Burada da bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sağ üst butonda çıkan i butonundan serimizin bir önceki videolarına bakabilirsiniz diyorum ve aşağıdan da kanala abone olup like atarsanız çok mutlu olurum diyorum. Her zamanki gibi maskeni tak, mesafeni koru. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Sağlıcakla kal. İyi günler. Bay bay.